Evet herkese merhaba.
Kestik.
R3han.
Deneme 2. <laughs>
<laughs> Nereye gideceğim lan ben, bir dakika.
Git abi gittiğin yere.
Kamerayla eğleniyor gibisin.
There's a gunship docked here.
Oh, the gunship.
Uykuluyum zaten.
Silah gemisi.
Not that I can tell. Isaac, do you hear me? We have no chance if you're alive.
Isaac, beni duyabiliyor musun? Buradan can çıkarız. Tabi tabi, savaş gemileri her zaman çok işe yarar zaten.
What are you talking about?
Neden bahsediyorsun?
Just get your ass in here. I've got an emergency now.
Sadece kıçını buraya getir. Yalnız as diye okuyor.
Aynen.
Peki.
<laughs> Oğlum korkuyorum lan.
Korkuyor mu?
Işığı falan kapatıyorum oğlum.
Power Node! Power Node yaşasın. Bir dakika, bu benden geri dönmemi mi istedi şimdi oraya kadar gitmişken? Kaltak.
Şerefsiz.
Şimdi ben biliyorum çünkü başıma geleceği. Oraya kadar gideceğim.
Aha. Lan Power Note zannettim lan.
O ne lan?
Tövbe estağfurullah.
O askerler yani kesin gelen geminin içindekiler kötü askerler falan çıkacak böyle. Boktan boktan işler. Shit happens diye bir laf vardır R3han. Bu arada dediklerinin %90'ını duyamayacağım muhtemelen R3han.
Olur. Benim için fark etmez yani. Hiç problem değil. Ben burada öylesine takılıyorum yani. Ben dışarıdan geldim. Öyle bir soluklanıp gideceğim.
Ana güç açıldı. Oo. Selamun aleyküm.
Oğlum şöyle yerlerde bir dışarıya bak lan. Merak ediyorum lan.
Ananı sikerim, ne oluyor?
<laughs> Senden korktum ha.
<laughs> Ne bileyim, ses efekti oldu. Oha. Isaac ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Isaac? Isaac? Isaac ne yapıyorsun? Isaac ne yapıyorsun?
Isaac!
Bir dakika. Dur lan.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun? Kapıyı aç. Şimdi. Hayır hayır hayır. Sakın cüret etme. Sakın bu gemiyi ateşleme. Ne yapıyorsun Isaac? Ne yapıyor lan bu? Bu en iyi şansın değil.
Ben senin arkana sığındım abi. Başka hiçbir amacım yok şu an.
Kurtarılacaksın diyor.
Rescued.
Ha, Isaac bildiğin yalnız başına gönderiyor Ellie'yi, öyle mi yani şimdi?
I need you to be rescued.
Galiba.
Kurtarılmana ihtiyacım var.
I couldn't save Nicole, but I can save you.
Nicole'i kurtaramadım. <laughs> Ama seni kurtarabilirim Ellie. So, hoşça kal. Daha onu sikecektim ben ya. Amacım oydu ne? Ben bir erkeğim.
Ben de bir manyağım zaten. Hiç problem değil benim için böyle şeyler.
Are you ready to talk now?
Isaac yalnız boşalıyor.
Konuşmaya hazır mısın?
Boşalıyor şu an.
Oo, bir dakika.
So I can let you go too.
Neden seni gene gönderemiyorum? Bunu yapamam Nicole.
I can't do that.
Seni asla gitmeni, senin gitmeni asla istememiştim.
You go.
İstememiştim.
Anladık, ne bağırıyorsun?
A lot happened
Bilmiyorum, sen bağırınca ben de öyle gaza geldim. İstemediğimiz çok şey oldu.
Isaac,
Isaac dokun bana mı?
Oha.
touch me.
I don't think that's a good idea.
Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
<laughs>
Hazırlanıyoruz. Oha, bizi bir dakika, bizi bir yap diyor. Bir dakika, bu iş harbiden dur.
Oha bir dakika lan.
Yapamam mı? Bence yap, ben yaparım.
Robot falan oluyorlar abi.
Bir dakika. Nicole gitti.
Lan!
Shit, no waypoint.
Hadi bakalım. Ha. Ha şimdi nereye gideceğimiz de belli. Bize yol gösteren biri de yok.
Oha!
Haydi bakalım sıçtık.
Az siktir. Ciddi mi? Ha çıktı lan.
Oh.
Protects you, Clark, but it ends here. I have 200 armed security personnel.
Oh. 200 tane silahlı adamım var. Bütün girişler kapalı.
You won't get
İçeri girebilsem bile çok uzağa gidemeyeceksin dedi. Hadi bakalım.
Hodri meydan lan!
Vallahi engineer'ız ama. Yani komandoya taş çıkartıyoruz vallahi. Hiç. Aa, bu kapı açılmış lan.
Bu adam mühendis miydi lan?
Bu bizimki mühendisti ya.
Ya mühendis.
Isaac Clarke mühendis. Bir zamanlar.
Bütün paralı askerleri vurdu lan. Şerefsiz öldürmediği zombi türü kalmadı.
Ha, buradan değil galiba.
Zombi yanlış.
O zaman şuradan gitmeyi deneyelim. Lan şundan da bir çıkmasın artık, istemiyorum işim.
Ne çıktı ki?
Yaramıyor. Save! Ben daha yeni save'lememiş miydim?
Oğlum sen... Aman boş ver, bu oyunda ona mı dikkat edeceksin?
Değil mi? Şu an bağırmana gerek yok, sesini duyabiliyorum.
Yani. Sen bağırıyorsun diye bağırıyorum.
Bağırmaya devam edebilirsin. Şu anda gitti sesin tekrar çünkü.
Tamam. <laughs> Tamam bağırıyorum zaten.
Tamam. Bir dakika ya. Nasıl bir iş bu ya? Ben, oğlum labirente döndü lan. Ciddi ciddi şu yolu gösteren lanet şeyi kaybettikten sonra bir anda her şeyi kaybettik ya. Çok berbat. Neyse herhalde buradandır. Öbür taraftan bir taraf çıkışlar girişler falan filan yok çünkü.
Sen gittikçe boka dönüyor yalnız, farkındasın değil mi bunun?
Ne bok?
Yol bok. Ha burası galiba.
Ha bok. Aa burada da save var. Burada da shop var.
Wow, burası daha iyi bir save station.
Save'liyim mi?
Bence save. Kusura bakmayın falan. Atla ileri geri.
Shop'a gireli çok olmamıştı sanki zaten ya. Force Energy.
Vay.
Contact Energy.
Çok olmamış ya harbiden. 10 bölüm falan olmuş herhalde.
İstemiyorum. Bu arada zırhım çok karizmatik biliyor musun?
Turuncusunu beğendim. Her ne kadar.
Haydi bakalım gel. Gel. Haydi.
Hadi bakalım.
Geldi.
Ha, o. Asansöre miydi o tepki? Her şey.
Ne diyor? Ben duyamıyorum. Ne diyor?
Asansöre miydi o tepki?
Fuck.
Kafasını patlat.
Ney?
Öldür onu.
Ney?
Öldür onu.
Ha tamam. Ne oluyor lan, o ne?
O ne lan harbiden?
Oğlum o ses ne? Ananı avradınız.
O Vay piç. Öldün. Ölmeyecek.
Aa!
Bunlar ölmeyenler değil mi?
Oha!
Ölmeyenler değil mi bunlar? Evet, şu ölenlermiş.
Ah! Fuck!
Öldün mü lan?
Gang rape.
Oğlum ben burada gayet dövüyordum lan. Kafa falan attım ben burada. Tuşa bastım.
Tuşa bastın.
Evet bastım böyle. Ha. Şimdi roleplay ya uzaktan olsun.
Oh fuck! Hadi. Come on motherfucker. Hadi. Burada bir yerde olduğunu biliyorum.
Lan! Orada. Bitti mi sanıyorsun dost? Daha bitmedi.
Fuck.
Yeni başlıyor dost. Hepsini vurman gerekiyor dostum.
Lan fuck.
Ağzıma sıçtılar yalnız.
Fuck, sen de mi buradasın?
Kötü ihtimal değil.
Lan bir dur amına kodum artık. Sen de bir öl amına kodum artık ya.
Ne? <laughs> Su içeceğim lan.
Hala bir şeyler mi var? Hala bir şeylerin sesi geliyor.
Bana bile geldiğine göre büyük ihtimal evet.
Ben bayağı bir şeyleri burada temizledim ama gerçekten ne işe yaradığını bilmiyorum şu anda. Onu anlamaya çalışıyorum. Yani çok fazla mermi harcadım boş yere.
Power no!
Oo!
Somebody na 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 fuck you. Orada bir şey olması lazım. Burada bir şey olması lazım ama. Alevin içine düştü. Onu ben öldürdüm. Bir şeyler çıkmış olması lazım içinden.
Şuradan zorla, şuradan, şuradan.
Fuck.
Allah! Nerede lan o? Bunları hiç sevmiyorum ya. Bir türlü vurulmuyor şerefsizler. Üçünü de vurman gerekiyor.
Sabit dur piç, sabit dur.
Silah iyiymiş.
Efendim?
Silah diyorum iyiymiş. Gayet güzel gözüküyor.
Silah güzel.
Sanki yabancı biriyle konuşuyorum ha. Hiç
Oğlum yarım saattir aynı noktada dolaşıp duruyorum yalnız.
Go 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 falan.
Roger that.
I'm reloading.
Fire in the hole.
Takım toparlan.
Kapı.
Ama açılmıyor.
Açılmıyor.
Açılmayan kapılar hayatımızı karartmaz.
Oğlum hala bağırışlar geliyor lan her yerden.
Oğlum bir şeyler var büyük ihtimalle.
Gidemiyorum da hiçbir yere, lanet olsun. Nereye gideceğim ya?
Şuradan bir dal diyeceğim.
Oradan da gidilmiyor.
Şuradan. Girdin mi oraya? Girdin mi oraya daha önce?
Hayır.
Girmek ister misin?
Galiba.
O zaman gir bence. O hangi tuşa basıyorsan artık PlayStation kolunda hangi tuşsa o.
Acaba şuradan mı? Hayır, burada da bir şey yok.
Zannetmem. Ben zannetmem demiştim.
Oyun bana nereye gideceğimi söylemeyi kestiği anda kayboldum R3han. Kendimi şu an çok rezil hissediyorum.
Korkma, yanında ben varım.
Hayır, korkmuyorum.
Ama yok gibiyim.
Sadece kötü hissediyorum kendimi. Asansör aşağı geliyor. Ama biz bu asansörle yapacak bir işimiz yok.
Bence şuraya...
Ne yapacağız R3han?
Oha, orada biri var galiba, bir şeyler oldu ha.
Nereye lan?
Değilmiş galiba oğlum böyle. Niye attın ki onu? Bence git oradan kaptır yardırın.
Oğlum buradan da gidilmiyor. Nereden gidilecek lan bu?
O arkadaki yolu denesene bir. Şuradan.
Bak.
Arkadaki yol diyorum. Şuradan gir diyorum. Oradan bak diyorum oraya bir. Kontrol et diyorum.
Nerede lan o? Ölmüyor. Öl lan!
Arkanda, arkanda.
Oğlum bunlar sürekli geliyorlar ha. Bitmiyorlar. Şimdi arkamdaki yolda kastettiğin şeyi söyle bana.
Bebeğim şuradan gidiyorsun, tamam mı?
Evet.
Canım benim. Heh, şurada. Şurada.
Buradan.
Burada bir zorlarsan belki o zıplamalı şey var ya, onunla bir diyorum belki bir şekilde.
Ha, onu yer çekimsiz ortamda kullanamıyorsun onu.
Ha, bilmiyordum işte. Tamam, sen korkmanı devam et. Ha. Metin ol yavrum.
Acaba şurada bir şeyler olabilir mi? Oğlum nereye gideceğim lan? Kapılar açılmıyor, hiçbir şey olmuyor. Ne yapacağım?
Videonun amına koyduk şu anda.
<laughs> Biliyorum. Sıkıcılık bazında bayağı böyle tepelerde dolaşıyor ama hala bulamadık.
Yani.
Ne yapalım ki?
Ya şurada bir şeyler falan. Aha! Orospu çocukları.
Ya. Hadi sen körsün diyelim. Ben de mi körüm? Ben körüm, sen de mi körsün?
Fuck!
Yok öyle bir şey.
Yapma öyle şeyler.
<laughs> Duymadın mı? Ha, duymazsın tabii.
Neyi?
Tıkırtı geldi oğlum.
Ben seni duymuyorum. Neyi duymamı bekliyorsun?
Tıkırtı geldi diyorum.
Tıkırtı mı?
Ha? Tık tık tık. Öyle değil tabii. O bayağı şey.
Bak çok güvenli bir bölgeye girdim gibi hissediyorum şu an kendimi. Her tarafta kamera var. Tıkırtı geldi. Tıkırtı gitti falan diye.
Ne oluyor lan?
Fuck you.
Oha! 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 Ciddiymiş lan. <laughs> Asiktir. Lazer mazer bir de kaç lan?
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Geri dön.
Bunu yapma.
Geri dön.
Bunu yapma. Geri dönmüyor diyor. Dönüyor mu?
Burada bir şeyler olabileceğini tahmin ettim de o yüzden.
Değil mi? Direkt göz oraya dalıyor.
Oha, beni arıyorlar oğlum ciddi ciddi.
Yapay zeka iyiyse sıçtın yalnız.
Ya, zannetmiyorum ya.
Farkındasın değil mi bunun? Umarım. Lazerli adamlar falan böyle.
Ayak ayak. Ayak ya.
Onlar lazer epilasyon için gelmişlerdir. Uzay çağdaş bir yer.
Oğlum insanlar beni korkutmuyor.
Ha. İnsanların nasıl insanlar olduğunu biliyor musun peki görünüş olarak? Sessiz ol dostum. Yavaşça ilerle. Ayaklarını yere yavaş bas, koşmamaya çalış.
Bak bak şeyin arkasını göremiyorlar bak.
Parmağımı yedim. <laughs> Dur, kamerada gözükmüyor.
Dur bakayım. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok.
Save station!
Ama save station. Oh. Dışarıdan gelen sesler çok canımı sıkıyor Rüçhan, biliyor musun?
Benim de gayet sevgililerin muhabbetlerine dahil oluyoruz yani.
Fucking piece of shit. Hey hey, elektriği kestim. Elektriği kestim.
Sen mi yaptın?
Evet.
Hep oyun sana yapıyordu, şu an sen yaptın. Mutlu musun dost? Nasıl bir hismiş elektriği kesmek?
Hacı. Öldürülüyorlar şu anda. Yaratıklar. Oo!
Oo, siktir.
Siktir.
Kapat lan ışığı.
Oha salak onlardan oha!
Ananı korktum.
Herhangi bir marker ulaşır. Geri çekilin, geri. Oo!
Hala gidiyorlar yalnız. Dabbeye döndü lan. <laughs>
Dur bakayım. Bu değil lan, bir dakika öbürü.
Oğlum yapma lan.
Lan.
Otur pok yeme diye bir laf vardır biliyor musun dost?
Girmiyor lan.
İşte demek ki girmemesi lazım.
Bir kere daha save'leyeyim mi ben? Ne dersin?
Güzel.
Save station!
Sen! Samba. Hiç beceremedim.
İnsanlar bu bölümden nefret edecekler.
Bence de. <laughs> İki tane gerizekalının yaşamıyor.
<laughs> Şimdiden nefret etmeye başladılar bence çoktan. Yalnız bölgenin amına koyduk yani şu anda. Askerlerle savaşmak yani yaratıklarla savaşmak yerine askerlerle savaşmayı tercih ederdim ben çünkü. Hala da. O neydi? Gördün mü?
Oo. Evet. Ona o çektim bayağı bir uzun bir süre.
Haydi ciddi ciddi oraya çıkmamı istiyorsun benden. Oha, hepsini ele geçiriyorlar lan.
Oo. <laughs> Askerlere biler diyor.
Selam. Ben burada yokum.
Yo dost değil.
Ben burada yokum.
Alakası arkada o. Arkada odanın içerisinde yukarı katta. Asiktir.
Sen yaşıyorsun kesinlikle. Aa, yaşamıyormuş lan.
Isaac,
Onunu avradını.
Ayze, aa Nicole.
Korktum lan.
Nereye gidiyorsun?
Güzel.
Bilmiyorum. Nicole geziyoruz işte bakalım.
that's why I'm here, Isaac.
Bu yüzden buradayım Isaac diyor.
To show you the way.
Sana yolu göstermek için. Tamam sen orada bekle, ben geleceğim. Ha artık şey diyor yani artık hani oh fuck.
Ondan.
Hani yolu bulamazsan diyor artık şey çıkmıyor ya diyor, sen yol gösteri çıkmaz ya diyor. Ben sana yardım ederim, problem yok hacı diyor yani.
Seni boktan yerlere yollarım diyor. Hiç problem değil diyor. Bizim kadın şey miydi biraz böyle? Canım.
Hoş.
Onun haricinde hoşluğunu ben de biliyorum böyle. Bayağı hoş.
Oh. Şunu bir tara bakayım.
Ne yapıyor lan?
Bak oldu ama. İşe yaradı, gördün mü?
Ya ne yapıyor lan dedim zaten.
Bir ses geliyor buradan. Çok pis bir ses geliyor buradan.
Oğlum irkildim lan.
O görebiliyor musun aşağıda? Beşe what the fuck was that?
Kaç kere.
Tahmin etmiştim. Bu ne? Tuvalet kağıdı.
Acaba teknoloji...
Oğlum bölgenin 2 saniyede içine sıçtılar lan.
Onu geçtim, sen bundan sonraki hayatında ne yapacaksın bu oyunda? Ya onu bir düşün bence. İyice yaşlı teyzelere benzedim şu an.
Sen bir gel önce. Sır!
Yay!
Sakin. Döndük. Ciddileşelim. Bak orada ne var bak. Bak gördün mü? Bak. Yay. O neydi?
O ne lan? Oha.
Al sana asker abi. Al sana asker.
Oğlum asker bunlar.
<laughs> Yakında silahlı zombi de gelirse hiç şaşırma abi bence. O ne lan öyle?
Detonator mine'e ihtiyacım yok ama aldım gene de, hadi bakalım.
O patlayan şey o mu böyle atıyorum fırlatıyorum?
Yok o değil.
Ha.
Bu başka bir silah. Bende yok o silah.
Arkanda bir şey var gibi hissediyorum.
Oğlum çok pis sesler geliyor. Beni yaratığa dönüştürmene izin vermeyeceğim.
Oha.
Ne oluyor lan? Oğlum amma koydular gene ya.
Bu cesede ne yaptın sen? Hadi. Oo.
Merminin tam bitecek zamanı buldu. Ne yapayım?
Mantıklı değildi ama olsun. Yani. Olur.
Oha, ölmek üzereyim lan.
Daha. O yüzden diyorum ya pek mantıklı değildi diye. Neyse iyi toparladım.
Burada ne var? Ehi? O ne? Güzel mekanmış.
Bir kırmaya çalışsana lan.
Bu arada ben bu oyunu neden beceremiyorum biliyor musun? Çünkü bir türlü şu status özelliğini kullanmıyorum. Yaratıkları yavaşlatmam lazım ama yapmıyorum.
Ben de yapmıyordum abi onu, hiç gerek duymuyordum.
Hı?
Ben de yapmıyordum onu oynarken birinciyi, hiç gerek de duymuyordum.
İnsanın yapası gelmiyor pek ya.
Çabuk bitiyor abi, bütün zevkini şey yapıyor böyle. Tam başlıyorsun. Vay ben çok iyiyim falan. Aha. Oha.
Fuck. Tamam. Şimdilik iyi, güzel. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
O sahne beni bayağı etkiledi.
Yay! Power Node!
İhtiyacım var mıydı ki?
Power Node'la açılan kapı daha doğrusu.
Yani
Ama içinden hiçbir sikim çıkmadı. Buna birazcık sinir olmadım da iyi şu anda.
Bench'le bir işim var mı?
Ney? Ney? Ne oluyor? Ney?
Oha!
Oha!
Oha, o ne lan?
Oha!
O ne lan?
Oha! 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 Oha!
Vur lan!
Oha! Oha!
Vur oğlum, orada aşağıda yerde, orada sağda solda, önünde arkanda, yanında sağında, bir yerinde, orada burada şurada.
Oha! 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 Oha!
Bu ne biçim amına koyayım ya?
Oha!
<laughs> Ne oluyor?
Kaltak.
Keşke seslerin hepsini ben de duyabilsem var ya. Oo. Çok güzel eğlenceli aslında.
Plazma cutter'ım full artık.
Yine bir plazma cutter. Ha bu şeydi.
Pulse Rifle'a fazla yüklenmek mantıksız geliyor bana burada.
Neden?
Neymiş? Genişliğini arttırıyor. Biliyorsun önemli olan uzunluğu değil genişliğiymiş. O açıdan. Yaptım bunu, evet, yapacak bir şey yok.
İyice kapatın bundan sonra.
Derererere, derererere.
Bitti. Yeni bir güne daha merhaba. Yeni bir video.
Onu tam önüme yaratık çıktığında yap da bir göreyim seni falan.
<laughs> Şüphe. Nasıl öyle?
Burada çok tehlikeli bir şeyler var, onu hissedebiliyorum. Yani hani şu an hani zemin onu hissettiriyor yani fazlasıyla.
Değil mi? Böyle bir karamsarlığı hissediyorsun içinde.
Buradan muhtemelen şu zıplayan hoplayan gerizekalı yaratıklardan çıkacak da. Evet, evet orada.
He, o salaklar böyle saklanıyor. İhi falan yapıyor böyle.
Evet o.
Lan. İğrençler. Vur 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 vur.
O değil çocuğum, şu.
O uzuvları işe yaramıyor mu ha?
Şimdi gel. Ha, şimdi gelebilirsin, buyur. Yedin mi kafanı?
Hayır. Arkandan dolaşabilme ihtimali var mı şuradan?
Ananı sikeyim, o neydi? Aa!
Aa, lan!
Plazma cutter'ın mermisi bitti.
Bence biraz pas rifle'ı kullanman lazım.
Evet ondan.
<laughs> Acı çekiyorum burada.
Derererere, dererere. Power no!
Oo!
<laughs> Of of.
Aa, ay.
Oğlum koşamıyorum lan.
Yerler kan olduğundan olabilir mi? Yok, balçık haline dönmüş kan şeyleri var.
Şimdi burada bir tane bulmaca var. Anladın mı? Bu bulmacayı öyle bir yapmışlar ki sanki çok zor bir şeymiş gibi ama ben bulmacanın çözümünü daha biraz önce yukarı doğru yaratıkları ararken gördüğüm için problem değil.
Ben olsam 3 gün burada harcayacaktım işte.
Sen olsan <laughs> falan diye. Gel lan içeri.
Sen daha reloaded yapamıyorsun lan. Reloaded yani. Reload değil. Lütfen. Rica ediyorum.
Kapının yakınlarından hoş olmayan sesler duyuyorum yalnız. Sanıyorum şu iğrenç patlayan şeylerden var. Kötü sesler duyuyorum Rüçhan. Tam tepemde olmasın da bir tane.
Öyle dedin ya, olur şimdi bak. Tepende yer yok lan.
Nerede lan? Bu ölmüş.
Böyle, o ne ya?
Orospu çocuğu.
Half-Life'da böyle dil uzatan bir şey var ya diye böyle sümüğümsü iğrenç.
İşte aynı ondan. Da bu bomba. Bomba bırakıyor ibni.
<clears throat> Bununki daha tehlikeli.
Oh be. Birazcık sessizlik, birazcık mutluluk böyle. Oh.
Oğlum çok bağırarak konuşuyorsun, ben de bağırıyorum, sesim gitti lan.
<laughs>
Böyle konuşuyorsun bu ne?
Ben de niye her oyun çektikten sonra sesim kısılıyor diyorum. Kendi sesimi duymak içinmiş elbette. Ve aynı zamanda bu lanet mikrofona sesimi duyurabilmek için Rüçhan. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Rüçhan beni kokluyor. Haydi görüşmek üzere. <laughs>